Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. on birinci oruç, on birinci tavsiye. Tavsiyemizin başlığı bir yetim sevindir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz üç yetim yavrunun ihtiyaçlarını karşılayan kişinin gecelerini ibadet, gündüzlerini oruçla geçiren ve her şeyini feda ederek gece gündüz Allah yolunda koşan kişi gibi sevap kazanacağını beyan etmiştir. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kimse Müslümanların arasında bulunan bir yetimi alarak yedirip içirmek üzere evine götürürse, affedilmeyecek bir suç işlemediği takdirde Allahu Teala onu mutlaka cennete koyar buyurmuştur. Bir kimse sırf Allah rızası için bir yetimin başını okşarsa, elinin dokunduğu her saç teline karşılık ona sevap yazılır buyurmuştur Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisi şerifte. Kıymetli kardeşlerim, bu hadisler ışığında sadece kendimizi değil, dünyanın neresinde olursa olsun o anasız babasız kalmış yetimleri, öksüzleri de bu mübarek günde hatırımızdan çıkarmayalım inşallah. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin.